Sistein ürettik. Sistein. Sistein nedir? Glutatyonun anası. Ebesi daha doğrusu. Glutatyon üretebilmek için vücudumuz, karaciğer neye ihtiyacı var? Glutamat, glizin. Glutamatla glizini, bu iki amino asidi biz karaciğerimiz üretebiliyor. Fakat sisteini üretemiyor. Sisteini gıdalardan almak gerekir. Biraz önce ne dedim? Gıdalardan vitamin, mineral, amino asit alamıyoruz. Çünkü tarımda kullanılan kimyasal zehirliyor. Zepseyi, meyveyi, tahılı. E, glutatyon olmuyor o zaman. Glutatyon olmazsa, eksilirse ne olur? Glutatyon bütün antioksidanların şahı padişahı. Ne işe yarıyor glutatyon? Serbest radikalleri yok ediyor. Serbest radikalleri yok ediyor. Serbest radikal nasıl oluşuyor? Ekmek, mantı, makarna, börek, çörek, bal, pekmez, zeytin, yedin, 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 yedin. Yediğin bütün gıdaları bünyemiz neye dönüştürür? Bir, glikoza, iki, yağ. Ee, orta zincirli yağlar mesela Hindistan cevizi yağı, kaprilik asit, kaproleik asit, laurik asit vesaire, bunları hiçbir işleme sokmadan direkt sobaya sokar yakar. Soba diyelim veya mini atom santrali, mitokondri. Mitokondrine kaprilik asit, kaproleik asit, kaprilik asit, laurolik asit, orta zincirli yağları direkt atom santrali, mini atom santrali, her bir hücrede, kas hücresinde bin ila iki bin tane mitokondrin var. Buraya sokar, yakar. Enerjiye dönüştürür. Hindistan cevizi yağındaki kaprilik asit, kaproleik asit, kaprilik asit ve laurolik asit orta zincirli yağları direkt sokar yakar. Enerjiye dönüştürür. Zeytinyağındaki oleik asit, linoleik asit, linolenik asit, araşidonik asit, bunları değiştirmek, dönüştürmek zorunda yakmak için. Birkaç işlemden gerekir. Fakat herhangi bir karbonhidrat içeren bir şey yediniz, ekmek, mantı, makarna, börek, çörek, tam yirmi altı işlemden geçtikten sonra mitokondrinde yakılarak enerjiye dönüştürür. A T P, A T P.
Adenil trifosfat. Efendim yakılarak enerjiye dönüşür. Enerjiye dönüştü. Yediğiniz gıda mitokondri yakarak enerjiye dönüştü. Ne ortaya çıkar? Oksijen tarafından yakılarak glikoz enerjiye dönüşürken bir de artık madde ortaya çıkar. Asetik asit, laktik asit, formik asit. Asitler. Bunları bünyemiz neye dönüştürür? Suya, karbondiokside. Asetik asit, laktik asit, formik asit vesaire. Asitleri. Artık madde. Yani sobada odunu, kömürü yaktın. Ne ortaya çıktı? Kül. İşte burada da glikoz oksijen tarafından yandı mı ne ortaya çıktı? Asit. Asit suya, karbondioksite dönüştürür. Karbondioksit nefes yoluyla atarız. Suyu idrar yoluyla atarız. Bitti gitti. Ama bu kadar değil. Esas püf nokta şurada. Oksijen glikozu yakarken toksik madde ortaya çıkar. Hidrojen anyonu denir. Eksi iki elektronlu, yani iki tane elektron aha, eksik. Dünyanın en tehlikeli antioksidan şeyi serbest radikal ortaya çıktı. Bu iki elektron almak için ne yapar? Hücrelerin D N A'sına saldırır. Oradan elektron almaya çalışır. Günde iki trilyon D N A kırılması olur. iki trilyon. Sadece süper oksijen e, şey anyonu değil. Nitrik oksit, lipoksijinazlar vesaire vesaire, hidroksitler, peroksitler, bir sürü serbest radikal. İşte bütün bu serbest radikallere reaktif oksidatif stres denir. R O S. R O S'u zararsız hale getiren nedir? Glutatyon. E glutatyonun oluşması için glutamat, glizin, sistein gerekir. Glutamatı, glizini karaciğer kendisi üretir. Ama sisteini besinden almak gerekir. E, tüketmiş olduğumuz gıdalarda sistein yok. Çünkü toprağı zehirledik. Tahılı, bakliyatı, meyveyi, zepseyi zehirledik. Ne oldu? Dünyanın en etkili, en doğal antioksidanı olan, yani serbest radikalleri yok eden, zararlı toksik maddeyi yok eden glutatyon yok. O zaman hastalıklara açık hale gelirsin. Bağışıklık sistemi çöker. O zaman ne gerekir? Sistein takviyesi gerekir.
Evet. Sistein hafif balık kokusu olduğu için, asetil sistein kokusu olmadığı için daha da tercih edilir. Biz asetil sistein kullanıyoruz. Sistein da kullanılabilir. Sorun değil. Ha, asetil sistein yüz yıldır, yüz yıldır değil de elli yıldır aşağı yukarı ee, parasetamol zehirlenmesine karşı damardan infüzyonla verilir. Parasetamol kullanılır. Zehirlenirse ölüm riski var. Karaciğer parçaları parasetamol. Karaciğer zehirlenmesini neden dolayı? Parasetamoldan dolayı zehirlenmeyi önler. Asetilsistein. Aa, bununla ilgili tam altmış sekiz klinik araştırması yapılmış. Hemen hemen her hastanede asetilsistein olur. Evet, serbest radikalleri yok eden en güçlü, en etkili glutatyonun oluşması için ne gerekiyormuş? Sistein. Bu sadece serbest radikal glutatyonu antioksidan üretimi için ana madde değildir. Kumar bağımlılığı, alkol bağımlılığı, madde bağımlılığı gibi her türlü bağımlılığa karşı kullanılır. Artı antidepresan, depresyona karşı. Artı bipolar bozukluğa karşı. Artı obsesif kompulsif bozukluğa karşı, psikolojik sorunlar için. Artı bayanlarda polikistik ovar sendromuna karşı. Bunlar hep klinik araştırması ha. Artı erkeklerdeki sperm sayısının düşmesine, cinsel fonksiyonların azalmasına karşı kullanılır. Hormon salınımında etkili rol oynar. Uyku apnesine karşı kullanılır. Cilt hastalıklarına karşı kullanılır. Kemoterapinin yan etkilerini azaltır. Kulakları, kulak çınlaması, baş dönmesini önler. Otizme karşı etkilidir. Göz kuruluğuna karşı kullanılır. Kas yorgunluğuna, kas sporcularda ağır tempolu spor yapanlar için. Ha, burada şunu söyleyeyim. Sporcular spor, İspanya'da yapılan bir araştırmada düzenli spor yapanlarda, erkeklerde ve bayanlarda, erkeklerde daha çok cinsel arzuların arttığını yüzde elli etki, cinselliği etkiliyor spor.
Sperm kalitesini artırıyor. Testosteron hormonu salgılamasını artırıyor. Ama aşırı sporda ne yapıyor? Bu sefer aşırı vitamin, mineral, enzim kaybı nedeniyle cinselliği bu sefer de aşırı. Durmadan yedi gün yirmi dört saat spora gidenler var. Onlarda da cinsellik düşürüyor. Aşırıya kaçmayacaksın. Günde, günde diyorum haftada üç gün ikişer saat spor yapmak ideal. Ama her gün sabah iki saat, öğle iki saat, <laughs> akşam iki saat böyle tempolu spor yapanlarda e, erkeklik sperm kalitesi düşer. Testosteron hormonu oluşumu oluşmaz. Yani o da riskli. Aşırısı, fazlası zararlı. En ideali haftada üç gün ikişer saat tekvando, karate, boks, judo, futbol, güreş, fitness her neyse. Ne tür spor yaparsanız yapın. iki saat haftada üç defa iki saat spor yapmak şart. Yani cinsel performansınızın düzenli olmasını istiyorsanız. Yapılan bir araştırmada ise aşırı kiloların sperm kalitesini düşürdüğü, cinsel fonksiyonları azalttığı da belgelenmiştir. Kilo da riskli yani. Aşırı kilo iyi değil. Evet. Çocuklar üzerinde yapılan bir araştırmada yetmiş beş çocuk üzerinde e, antioksidan seviyesini artırdığı talasemi hastaları üzerinde denenmiştir. Kanın yapısı, dokusu bozuluyor talasemide, ona karşı etkili olduğu. Ağrı ve enfeksiyonlara karşı etkili olduğu, insülin direncine karşı, insülin e, sisteinin insüline karşı, şizofren hastaları üzerinde denenmiş, Parkinson hastası üzerinde, Alzheimer hastası üzerinde, yani binlerce kişi üzerinde denenmiştir bu sistein. Çünkü bütün vücutta oluşan hormonları kofaktörü, anahtarı olmadan olmaz sistein çok. Sadece ben burada glutatyonu bahsettim ama o kadar çok işlemde melatonin salgılanmasında, efendim söyleyeyim, e, homosisteinin toksik maddenin metiyonuna dönüşmesinde falan filan o kadar çok yüzlerce hormon ve nörotransmitter oluşmasında rol oynar bu sistein. Yüzlerce. Faydalarını da saymakla bitmez. Beyin omurilik yaralanmalarında, böbrek hastalıklarında, lupus hastalığında, kanserde karşı, H I V virüsüne karşı, yani o kadar çok faydası var ki saymakla bitmez. Ama biz ne yaptık? Dünyada olmayan bir şey yaptık.
Sisteinin tabii ki sadece sistein kullanmıyoruz. Forte geliştiriyoruz. Çünkü bakanlık şu kadar miligram koyabilirsin diyor. Üstünü koyamazsın diyor. Yani bu kadar müsaade ediyor. Bakanlığın müsaade ettiği kadar sistein kapsüle koyuyoruz. Gerisini ne yapıyoruz? Fukus tiroidi çalıştırır. Toksik maddeyi emer. Fukus nedir? Esmer yosun. Japon denizinde, Baltık denizinde. Soğuk, soğuk sularda, okyanuslarda yetişir. Fukus, spirulina tatlı su yosunu bir gramı beş kilo zepse ve meyveye bedel. Her türlü vitamin, mineral, enzim içerir. iki bin çeşit enzim, doksan dört çeşit mineral, B bir, B iki, B üç, B altı, B on iki, K vitamini, A vitamini, omega üç, altı, dokuz vesaire vesaire içerir. Klorella. Klorella yüzde altmışı proteindir. Vatandaş diyor ki spor yapayım ne lazım? Ne lazım? Protein. Protein ama doğal protein. Klorella gerekir. Yine vitamin, mineral, enzim bakımından çok çok zengindir. Artı civayı, kadmiyumu, kurşunu, zehiri absorbe eder. Klorella. Artı moringa. Artı çemen. Yani dünyada benzeri olmayan bir ürün ürettik. Nedir ismi? Sistein. Şu C yerine sistein koyduk. Sistein. Sistein aslında başka isimle çıkaracak N A C diye, fakat sistein olarak değiştirdik. Ee, çok yakında bütün setlerde spirulina yerine koyacağız. Hem spirulina içerir, hem moringa içerir, hem klorella içerir, hem fukus içerir. Artı çemen vesaire, yani dünyada benzeri olmayan bir ürün ürettik. O nedenle burada en az kırk çeşit hastalıkta etkili. Hem psikolojik sorunlar için, hem bağışıklık sistemi için vesaire vesaire vesaire. O nedenle bütün setlerde spirulina'yı çıkaracağız, sistein'e koyacağız. Daha kısa sürede tedavi sürecini hızlandırmak için. altı ay süresi üç dört aya düşürmek için. Hedefimiz nedir? İnsanların daha kısa sürede sağlığına kavuşması. Sistein.